Baba satranç öğreniyorum.
Harika. Bakayım. Oo, çok güzel İpek. Nasıl oynandığını öğrenmeye başladın değil mi?
Evet. Hadi oynayalım.
Hadi bakalım öğrenelim. Nasıl oynuyorsun? İlk önce piyondan başladın. Evet, beyazlar başlar. Piyonu ileri doğru bir kare ilerlettin. Aferin. Şimdi sıra bende. Tek tek bunların nasıl oynandığını, taşların öğrenelim o zaman.
Ben biliyorum. Bunu bunu a- alırsan oyunu biter.
Oyun biter. Evet, bu şah. Bu şah. Eğer bu alınırsa çapraz gider, düz gider.
Çapraz gider.
Aferin, çok iyi öğrenmişsin. Kim öğretti sana? Melis mi yoksa? Aferin. Şimdi benden oynuyorsun. Buraya dizmişsiniz, çok güzel. Tamam. Şimdi o zaman tek tek diğer satranç taşlarının da nasıl oynandığını öğrenelim bakalım.
Hadi baba. Başlasın.
At. At L çizer. Tamam mı? Bak, L çizdim ve gittim hamlemi yaptım. Ama sıra sendeydi tabii ki. Ben geri çekildim. İlk önce sen oynadın. Sonra ben oynadım. Şimdi sıra sende İpek. Bir daha ileriye piyonunu ilerletti. Aferin. Ben de bir yandan düşünüyorum ne oynayayım diye. Ne oynayayım diye. Deminki yaptığımı bir daha yapıyorum İpek. Evet. Atı L şeklinde ilerlettim.
Bunu
Hayır, çapraz gitmiyor. Diğerlerini de oynayabilirsin. Onu oynama istiyorsan.
neredeydi?
Buradaydı. Başkalarını da oynayabilirsin. Mesela bak, sen de atını oynayabilirsin. L'ydi. Yok. Buraya ya da buraya. L şeklinde gidiyor ya. Şöyle yani. Şöyle şöyle. Aferin. Sendeki sendeki şah nerede? Hmm, ama yanlış dizilmiş. Şundan karıştırmışsın. Şöyle olacak. Heh. Bunu karıştırmışsın. Bunlar benziyor ama birbirlerine. Bu vezir. Vezir böyle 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 her tarafa gider. Serbest oynayabiliyor. En değerli taş şahtan sonra. Çünkü şahı korumamız gerekiyor. Şahı koruyor. Ondan sonra sen onu oynadın. Şimdi ben oynuyorum İpek. Ben öbür atı da böyle yapıyorum bak. Buradan buraya L şeklinde geldim. Gördün mü? Evet, İpek de düşünüyor. Evet, onu oraya getirdin.
Eyvah.
Çapraz beni alabilirsin ama ben de seni alırım. Olmaz öyle bence. Oynama. Şöyle dursun. Hı.
İstersen biz... Ha, hayır öyle değil. Bak ben
Eğer bak böyle bir, iki, üç.
iki yok. Bir kısa kısa L. Kısa L. Bak hop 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 buraya. Evet işte bu ya. Üç tane ileri, bir tane ya sola ya sağa. Üç ileri, iki, üç. Orası öbür tarafa bile gidebilir aslında, biliyor musun? Yani hem bir, iki, üç ya buraya, bir, iki, üç ya da buraya. O şekilde. Güzel gidiyorsun İpek. Hadi bakalım kim kazanacak? Bu şekilde böyle oyun devam ediyor.
Bu çok güzeldi.
Ama satranç evet uzun süren bir oyun olduğu için
Evet.
videomuzu yarım kesmek durumunda kalacağız. O yüzden biz kısaca şöyle oyunumuzu göstermiş olalım. Onu o şekilde yapmıyorsun. Onu tutuyorsun öyle. Bu şah. Bunu çok oynatmıyoruz İpek. Bu vezir ya. Vezir bak böyle gider buraya kadar. Sonra çapraz gider, önü açıksa. Önü açıksa her tarafa doğru gidebiliyor. Kalede sadece düz gidiyor. Çapraz gitmiyor. Böyle gidiyor. Olduğu gibi. Ama önü eğer açıksa. Fil. Fil hep çapraz gidiyor. Önü açıksa ya böyle ya da böyle buralara kadar geliyor. Ondan sonra hepsini de bu, bu arada öğrenmiş olduk.
Devam
Tüm taşları da söylemiş olduk değil mi? Evet. Biz oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıra bende miydi İpek?
Evet.
O zaman ben sana şöyle yapayım. Bak bunu böyle yaptım.
Aa,
Ne yapacaksın? Beyazdan aldın beni. Aferin be. İşte. Ve böylece beyaz koy, beyaz koy. Beni aldın, benim taşımı aldın. Beyazı koy kenara. Ve böylece de bir taşın nasıl alındığını görmüş olduk İpek. Ve aynı zamanda bunu da tehdit ediyorsun. Yani beyaz piyon çapraz aldığı için benim bunu kaçmam lazım şimdi. Tamam mı? Ben bunu kaçıyorum. Çünkü yoksa sen beni alırsın İpek. Ben bak nereye geleyim acaba? Bak. Bu nasıl gider biliyor musun? Bak bir, iki, üç yaptık ya. bir. Kendisi, kendisinin durduğu yerde sayılıyor. bir, iki, üç. Sonra böyle oluyor. Ben buraya geldim. Böyle işte oyunumuz. Satranç böyle. Zevkli miymiş İpek? Çok zevkli değil mi? Sen düşünmeye devam et ne oynayacağına. Ondan sonra ben de videoyu kapatayım.
şu, şu ismi neydi bunun?
Senden oynamaya devam edeyim. Onun ismi neydi bakayım? Onun ismi neydi? Vezir.
E, o hangi güne gidiyordu?
Her yöne gidiyor. En değerli taş. Satranç taşı. Yani şahı saymazsak o en çok hareket eden en değerlisi. Şöyle gidiyor bak. Böyle gidiyor. Gider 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 gider. Bunu bile alır. Bunu alır ama ondan sonra tehlikeye girer. Ben de onu alırım. Veziri kaybetmemek lazım. Tamam mı? Sen düşün bakalım ne oynayacaksın.
Böyle alacak.
Hayır, almıyorsun onu.
Vezir.
Alırsa ben de seni alırım. Sen düşün düşün. Hadi kapatıyorum videoyu.